Ablam gel sen de böyle.
Yataklarımız, yatak örtülerimiz, yastık örtülerimiz. Biraz yuvarlanmalar var. Elektrikli süpürge.
Emre, odunu çıkar bakayım.
O zaman içeride birkaç kişi dursun.
Abi gel işte odun çıkar.
Hazır mı Emre?
Ömer ne yapıyorsun Ömer?
Bir saniye abi. Dur abi. Dur. Bir dakika. Elini tutabilirim.
Galiba var hocam.
Malzeme zaten direkt buraya koyacağız.
Şey versenize bana.
Şu anda geldiğimiz noktada barınma durumu müsait olan vatandaşlarımız için ve afetten eşyası zarar gören vatandaşlarımız tek tek tarafımızca aranarak müsaitlik durumu öğreniliyor. Neye ihtiyacı olduğu öğreniliyor. Stoklarımızdaki aynı yardımlar bu kişilere ulaştırılıyor. Şu anda bulunduğumuz evde de vatandaşımızın ihtiyacı soruldu. Küçük çocuğunun beşik ihtiyacından kendi küçük ev aletlerine, mutfak gereçlerine kadar her şey temin edildi.
Buyurun.
Şu ana kadar Kastamonu genelinde 548 ev tespit edildi eşyası zarar gören. Bu 548 ev tek tek aranarak ihtiyaçları soruldu ve bunlara eşya zararı nispetinde nakdi yardım zaten yapıldı. Biz buna ek olarak gelen yardımların koordinasyonunu sağlayarak vatandaşlarımıza ulaştırıyoruz. Bu organizasyonda yer alan, ayrıca teşekkür etmek istediğim gönüllü olarak gelen Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı gönüllülerimiz birçok il ve ilçeden geldiler. Jandarmamız, yine birçok STK, gönüllü STK'larımız sahada görev aldı. Bu yardımların ulaştırılmasında da görev aldı. Bu vesileyle onlara da tekrar teşekkür etmek istiyorum. Şu ana kadar 82 evimizin ihtiyaçları ulaştırıldı, temin edildi.
Diğer vidalar var değil mi? Bunun şeyleri, vidaları.
Ne bu bazen? Bunlar nasıl acaba? Şarjlı falan lazım.
Tekin montaj.
Şu anda ben de buraya erkek kardeşim selden mağdur olmuştu. Eşyaların geldiğini söylediler. Yardım etmeye falan geldik. Devletimize Allah razı olsun. Yani en incesinden en büyüğüne kadar, elektrik süpürgesinden, hatta en önemlisi iki tane çocuğu vardı küçük. Onlar için, onun için de aradılar kaymakamlıktan. Ne ihtiyaçları varsa göndermişler. Özellikle bizi etkileyen 5 aylık bir çocuğu vardı. Onun 5'ine kadar, 5 yaşında kızı vardı. Onun 5'ine kadar her şeyi göndermişler. Hiçbir şekilde mağdur bir duruma düşmediler yani çok şükür şu ana kadar. Devletimizin gücü büyük. Allah onlardan razı olsun.
Şeyi liste bırakmışlar mı ya? Bir
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.